Fenerbahçe, transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Portekiz basını Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunu güçlendirmek için gözünü Braga'nın yıldız ismi Rodrigo Zalazar'a çevirdiğini yazmıştı. Fenerbahçe yönetiminin kısa süre içerisinde resmi teklif yapması ve transferin seyrinin Braga'nın taleplerine göre şekillenmesi bekleniyordu. Açıklama geldi, öte yandan oyuncunun babasından transfer açıklaması geldi. Rodrigo Zalazar'ın Fenerbahçe'ye transferi oyuncunun babası tarafından yalanlandı. Jose Luis Zalazar, Uruguaylı orta saha oyuncusunun kariyerine Braga'da devam etmeye odaklandığını söyledi. Bildiğim şey medyanın ve insanların söyledikleri. Hiçbir şey bilmiyoruz, somut bir şey yok, sadece söylentiler. Braga'ya odaklanmış durumda. Rodrigo sezon öncesi hazırlıklarına çok iyi hazırlandı. Sezona iyi başladı, gol attı, oynadı. Bu yıl onun için önemli çünkü Dünya Kupası var. Çok mutlu, milli takıma her çağrıldığında büyük bir sevinç duyuyor.